Sevgili arkadaşım selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldin. 7. sınıf Sosyal Bilgiler 1. dönem 1. yazılıya ikinci videomuzla hazırlık çalışması yapıyoruz. İlk videoyu izlemediysen mutlaka izlemelisin. Bundan sonra yayınlayacağım 4 videoyu daha mutlaka izlemeni tavsiye ediyorum. Çünkü ya çok benzer sorular ya da aynı sorular karşına çıkacak. İddia ediyorum videoları izleyenler çok yüksek notlar alacak, hatta 100 alacaklar. O yüzden videolar geldikçe kaçırmak istemiyorsan çok basit bir şekilde ücretsiz olarak abone ol, bildirimleri aç butonlarına basmalısın. Ve bana destek olmak istersen de videolarımı beğenip arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Hadi sözü uzatmayalım ve yazılıya başlayalım. Toplam 4 soru cevaplayacağız. Soruları hazırlayan Zeki Doğan hocama çok teşekkür ederim. Puanları da yukarıda yazıyor. Peki birinci soruyla başlıyoruz. İletişim çeşitleri nelerdir? Yazarak açıklayınız. İletişim 3 şekilde yapılır. 1. Yazılı iletişimle yapılabilir. Yazılı iletişimde yazarak iletişim kurmak diyebiliriz. Peki bunun için mesaj yazılabilir mi? Evet, yazılabilir. Bunun için e-posta atılabilir mi? Evet, atılabilir. Yazıyla yaptığımız iletişimdir. İkinci iletişim sözlü iletişimdir arkadaşlar. Sözlü iletişimi nasıl yaparız? Konuşarak yaparız. Konuşarak yaptığımız iletişime biz sözlü iletişim diyoruz. Son olarak üçüncü iletişim çeşidimiz sözsüz iletişimdir. Burada da söz kullanmadan beden dili kullanabiliriz, jest kullanabiliriz, mimik kullanabiliriz. Bunlarla yaptığımız iletişimdir diyebiliriz. İlk sorumuz bu şekildeydi. Şimdi B bölümüne geliyorum. İlk sorumuzun B bölümüne geldim. Jest ve mimik kavramlarını açıklayınız. Jest iletişimde yaptığımız el, kol, baş hareketleridir. Hemen yazarım. İletişimdeki el, kol ve baş hareketleridir. Peki mimik nedir? İletişimdeki yüz, ağız, kaş, göz hareketleridir. Kaş, göz hareketlerine de ne diyoruz? Mesela biz mimik diyoruz. Ya ben sana mimiklerimle kızgın olduğumu anlatabilir miyim? Anlatırım. Nasıl anlatırım? Bak ne yaptım? Kaşlarımı çattım. Peki jestle ben sana gel işareti yapabilir miyim? Yaparım. Değil mi? Ya da bu konuyu anladın mı dersem jestle bana gösterebilir misin? Bak gördün mü? Hem jest kullandım hem mimik kullandım. Yani iletişimdeki sözsüz iletişimin unsurlarıdır jest ve mimik. Peki şimdi bunu hallettiğimize göre gelelim ikinci soruya. Ben dili ve sen dili kavramlarını açıklayarak örnek bir cümle yazınız dedi. Hemen açıklamasını yapalım. Ben dili iletişimde olumlu olan Olumlu olan dildir. Olumlu olan dildir. Şuna da kısaca iletişimde olumsuz olan dil diyebilirsin. Peki örnek yazacak olursak iletişimdeki ben diline aynı cümleye örnek vermeye çalışalım mesela. Derslerine sürekli geç kalıyorsun yazarsam bu sen dilidir. Derslerine sürekli geç kalıyorsun. Bak burada karşıdakine bir suçlama var. Ama bunu ben diliyle kullansaydık, derslerine geç kalman beni üzüyor. Bak aynı cümleyi bu sefer ben diliyle kullandım. Daha olumlu, karşıyı incitmeden. Hemen yazıyorum. Derslerine geç kalman beni üzüyor dersem bu benle alakalıdır ve ben dilidir sevgili arkadaşım. Peki geldik yazılımızın 3. sorusuna. 3. soruda 2 tane soru var içerisinde. Kitle iletişim araçları nelerdir dedi. Önce kitle iletişimi tanımlayayım size. Kalabalıklarla yapılan iletişime kitle iletişim diyoruz. Bunun araçları dediğimiz zaman da aklımıza tabii ki kalabalıklarla iletişim yaptığımız araçlar gelecek. Televizyon gelebilir, radyo, dergi, gazete ve en önemlisi internet burada kitle iletişim aracıdır. Peki kitle iletişim araçlarının yararlarından iki tanesini yazınız demiş. Bir kere insanların haberleşmesini sağlar. İnsanların haberleşmesi birinci yararı. Bunun dışında insanların bilgilenmesi ikinci yararı. En önemlisi belki de kamuoyu oluşması diyebiliriz. İnsanların düşüncelerini şekillendirmesi. Yani bak birçok açıdan biz kitle iletişimin yararlarını görebiliyoruz. Peki üçüncü soruyu da bu şekilde hallettiğimize göre gelelim dördüncü ve yazılımızın son sorusuna. Aşağıda verilen anayasa maddelerinin hangi hak ve özgürlüklerimizle ilgili olduğunu yazınız demiş. Burada toplamda 3 tane var. Anayasa maddelerine bakacağız. Hak ve özgürlüklerimizi iletişimle alakalı bulmaya çalışacağız. 1. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir. O zaman herkes düşüncesini rahat rahat açıklayabiliyorsa bu tabii ki de birinci cevabımız düşünceyi açıklama özgürlüğü olacaktır. Düşünceyi açıklama özgürlüğümüz olacaktır sevgili arkadaşım. Düşünceyi açıklama özgürlüğünü buraya yazabilirim. Düşünce ve ifade özgürlüğü de diyebiliriz. Hemen yazalım.
Düşünce ve ifade özgürlüğü diyebiliriz. Peki ikisi de doğru olacaktır. 2'ye geldim, madde 20. Herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Özel hayatın ve aile hayatının gizliliğine dokunulamaz. Herkes kendisiyle ilgili kişisel verilerin korunmasını isteme hakkına sahiptir. Bu da ne olacaktır? Özel hayatın gizliliği olacaktır. İkimizin cevabı da özel hayatın gizliliği oldu. Şimdi 3'e geldim. Kimsenin konutuna dokunulamaz. Milli güvenlik, kamu düzeni, suç işlenmesinin önlenmesi, genel sağlık ve genel ahlakın korunması ve benzeri hallerde kanunla yetkili kılınmış merciğin yazılı emri bulunmadıkça kimsenin konutuna girilemez, arama yapılamaz, buradaki eşyaya el konulamaz. Bu da bizim konut dokunulmazlığı hakkımızdır. Konut dokunulmazlığı hakkını da yazarsak buradaki üçüncüyü de bitirip sorumuzu tamamlamış oluruz. Tam puanı kapmış oluruz. Evet sevgili arkadaşım, böylece yazılımızın son sorusuyla birlikte videomuzu burada noktalıyoruz. İnşallah senin için faydalı bir video olmuştur. Umarım bu yazılıdan yüksek notlar alırsın. İnşallah aynı sorular karşına çıkar. Ben bundan sonra sana yine yazılı videolarına hız kesmeden devam edeceğim. O gelecek videoları kaçırmak istemiyorsan eğer yapman gereken çok basit. Kanala ücretsiz bir şekilde abone oluyorsun. Bildirimleri aç, o zil işaretine tıklıyorsun. Bana destek olmak isterseniz yapmanız gereken de videolarımızı beğenip yorumlar yapıp arkadaşlarınızla paylaşmak olacak. Kendine iyi bak. Diğer derslerimizde ve yazılı videolarımızda görüşmek üzere.